Herkese merhaba, ben Emir. Bugün FC 26'da Trendyol Süper Lig kadrosuyla birinci klasmana kadar oynamayı deniyoruz. Kadromuzda birkaç değişiklik var. Yani değişiklik dediğim, ben geçen bayağı oynadım artık 6. klasmana çıkmak için. Bayağı dediğim 2-3 maçımı aldı. Alex Putellas çıkardık 92'lik, şöyle çok güzel bir kart. Sané'ye geliştirme verdim, 88'e kastık. Barış Alper Yılmaz'a geliştirme verdik, 87'ye kastık. Kalecimiz Tim Howard 88'di. Bu Premier Lig kadrosundan vardı. 90'lıkta onu oynadım. Onu kullandım. Yani 6. klasmana çıktığımız için kendimize birkaç ödül vermek kararı verdim. Yani kadroda ilk 11'de 3 tane farklı oyuncuyla başlayacağız artık. Çünkü zorlaşmaya başladı maçlar. Tim Howard'ı kullanacağım. Gabriel Magalhaes kullanacağım. Bir de Alexis Putellas'ı kullanacağım. Hadi bir sonraki maçlarımıza geçelim ve bugün de 5. klasmana doğru ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi klasmanda şu anda buradayız. Şu anda serimiz var. Artı 1 artı 1 ilerliyoruz. Yani yenince buraya geleceğiz, sonra yenince buraya geleceğiz, sonra yenince buraya geleceğiz.
Tamam kardeşim.
Yani takribi olarak böyle devam edersek 5-6 maçı 5. klasmanda geçeriz diye tahmin ediyorum. Hadi biz ilk maçımıza geçelim.
Sürpriz. Hepsi sona erdi. Her şey yeniden başlıyor. Evet, oğlun artık başardı anne.
Evet, ilk maçımızı bulduk. Rakip Fenerbahçeli. Kadrosu da yani bizim kadromuz bir tık da bak Mato'yu da çıkarmış. Gabriel Martinez. Gabriel Martinez mi? Normal direkt Lautaro Martinez.
Orospu çocuk neyi yanlış okudun?
Yine okey ya. Galatasaray Fenerbahçe derbisi geçer. Haydi ilk maçımıza başlayalım. Mario Lemina. Lemina. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. 1-0. Barış'ın ayağı düzelmiş.
Şöyle ufak bir hediyem var. Sağ ayak.
Ya işte, yapma be. Çok basit, çok basit. 1-1.
Bu ne?
Penaltı vermedim ona.
Pozisyon kaçtı.
Vay.
Vay orospu çocuğu.
Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Ya ben demedim gol.
Dayanamıyorum, zina yapacağım.
Gel burada da kay.
Öne geçme şansı.
Hadi abicim, hadi abicim 2-1. Hadi gel. Hadi ver ona faul ver.
Hadi amına kuyusu çirkin bu ne?
Kırmızı vermiş. Güzel. Yani bir tık rakibin içinden geçti.
Tecavüz ettiler bize ya.
Gergin biri var sağ altta.
Analarını avratlarını.
Bunlara var artık. 4 goldan gidiyor.
4 goldan taciz.
Oo, açıldı mı? Açıldı mı kaleci? Açılma fake'i yaptım, yemedi ya. 2-2.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Zınk abi. 3-3. Pasların güzelliğini gördüm ya. Sanki bir tık Barcelona gibi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Orta sahada boşa pres yapmamamız lazım.
Tamam kardeşim.
Beyler az kaldı beyler. Berabereli.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Berabereliğe aynen kardeşim.
Tamam kardeşim.
Ya yapma, bu nasıl gol ya? Bir tane daha atmam lazım şimdi ya. Seriyi kaybetmememiz lazım. Offside ya. Yine offside ya. Aa, offside yok. Güzel, hemen bir tane daha olduk mu? 5-4'te kapatırız biz hadi.
Şimdi eşitlik.
Ya yapma ya, yapma ya.
Yitip gidecek.
Sıkıldım beyler, defans yapsanıza beyler.
Kabak tadı verdi aynı bokların.
Hadi lan Barış.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Haydi oğlum be. Ver şuna sarıyı, ver artık. Bak ayağına kaydı benim adamın. Hadi hadi hadi, atacağız bir tane daha. Ben güveniyorum size, hadi.
Aradan çok iyi bir
Gol be. Gol be. 6-5 ya. Aga şu paslaşmaların güzelliğini görüyor musun ya?
Evet, oğlun artık başardı anne.
Sen faul yapacaksın aslan parçası.
kaleyle topu kazanıyor.
Hadi abi, hadi abi, evine abi, hadi abi. 6-5.
Burnu büyük olanı biliyorsun. Aynen biliyorsun.
Abicim biz ilerlememizi alalım. İki katı ilerlememizi alalım hemen hızdan. Seriden iki katı ilerlememizi alalım. Bir maç daha yensek de şöyle iki katı yine ilerlesek.
Tamam kardeşim.
Evet oğlum, bu kadro ne lan? Evet maçımızı bulduk da rakip içimizden geçecek gibi.
Abi kendine lan abi.
Direkt.
Sahanın merkezinde ileri uçta
Abicim bak işte ya, bak işte ya. Dakika bir gol bir ya. Çok iyi kaydın. Helal sana. At oğlum bunu. Offside deme bana. Offside deme ya. Hayvanlık harbi çok.
ve Senatör hata gelişiyor.
Ananı yapma ya. Bu lavuk bizim işimizden geçecek. Futbol aklı da güzel lavuk. Yapma be ya. 3 oldu ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Abi. Adamın attığı arapasının hepsi geçti ya. Biriniz de şu adamı tutun ya.
Mario Lemina. Barış Alper.
Kaleciyi oynat oynat.
Ananın amını oynat ya.
4 tane daha atmamız lazım. Lavuk bize ilk yere attı 4 tane. Biz de atacağız hadi.
Tamam kardeşim.
Al. Al abi topu. Lavuğu atmamız lazım. En az 2 ya. Şu maçı beraberlikle bitirmemiz lazım ya. Bak lavuğa bak ya.
Analarını avratlarını
Annen ölsün.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Ya. Ya var ya.
Konuk takım
Annen ölsün. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sinir krizi geçirip oyunu kapatmıştım. Bir sonraki maçımıza geçelim. Şöyle ortalara kadar gelip videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü dünkü gelen lavuktan dolayı çok sinirim bozuk hala. Bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, rakibimizin kadrosu yine güzel. Dünkü lavuğun kadrosu gibi değil en azından. Yani işte bizden yine iyi de bakalım. Bu kadroyu geçelim bu takımın başına ama
olacağız.
Maçı kazanamam.
Çok güzel gol yedik de. Ya böyle bireysel oynayınca çok sevmiyorum ya.
Tamam kardeşim.
Helal oğlum. Helal oğlum. Hızlı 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 hızlı.
Alexia Putellas harika bir ara pası gönderdi.
Hadi be oğlum. Al topu, al topu, al topu. 1-1. Haydi abi şöyle bir tane daha.
Arkaya doğru nefis
Şöyle bir tane daha. Abi şöyle hızlıdan bir tane daha. 2-1 abi.
Yollarında tozun olayım.
Çok iyi. Çok iyi.
Takımını hücuma çıkarıyor.
Aa, faul yok mu lan orada?
Umut abi oyunu durdur.
Alexia Putellas.
Çok iyi.
Havadan göndermeyi denedi.
Offside mi? Offside yok.
Şimdi topu aşırttı.
Abi 3-1 abi Osimhen.
Virtüöz. Orkestra şefi.
Hadi oğlum Putellas. 4-1. Putellas. Hadi abi, hadi abi. Leroy Sané abi. 5-1.
Evet, oğlun artık başardı anne.
Adam tek başına oynuyor. Böyle bireysel oyun. Yapma be, yapma be. 5-4. Çok basit yemeye devam ediyoruz.
Nasıl olunuyor peki?
Hadi oğlum be, hadi oğlum be. 6-4. Atsın ya. Daha da atamaz. Abi hep rakip mi ibnelik yapacak? Biraz da biz ibnelik yapalım.
Yok öyle bir şey, yalan. Yalan.
6-5. Bir sonraki maçımıza geçelim.
Takım oluyor.
Yani bu maçta rakip bir tık salakça oynadı ya.
Karşılaşmada
Bilmiyorum.
başardılar.
Biz mi iyi oynadık? Rakip mi çok kötüydü anlayamadım.
Bugün olağanüstü bir performans
Putellas güzel oynadı. Evet, Putellas bayağı güzel oynadı. Ben bir takımdaki numaraları da değiştireyim.
eminim.
Hak ettiğini hak edeni verelim.
Çıkmadı.
Bir sonraki maçımıza geçelim.
Tamam kardeşim.
Evet, bir sonraki maçımızı bulduk. Bakalım rakibin kadrosu nasıl?
Gayet açık ve
Ter Stegen, Araujo, Lala, Balde, Ayda.
keyifli bir mücadele izleyeceğimizi
Orta sahası çok kalabalık ve Papin kullanıyor. Kendi evimizdeyiz.
maçı var.
Orta sahası çok garip, o yüzden paso kanatlardan oynuyoruz abi.
Tamam kardeşim.
Orta sahada top kaybeder. Kaybeder.
Konuş artık.
Allah kerim bakarız ya.
Seyirler.
Ben sahada bak bütünü oynuyorum. Bak diyorum ki ben tehlikenin öz evladı.
Ömer
Siktirsin amına koy.
At artık be. 1-0. Kaç tane şut çektik ya.
Karşı atak sonuç. Osimhen arkaya sarktı.
Osimhen arkaya sarktı abi. 2-0. Çok iyi kaçırdım orada. Çok iyi. Dedim ki sen koş.
Tamam kardeşim.
Helal lan Barış.
Barış Alper Yılmaz. Havadan iyi düşündü.
Ah be Ose. Ah be Ose.
Hoca bitecek mi hoca?
Umut abi oyunu durdur.
Evet ilk yarı 2-0 bitiyor.
Bu düdükle son
Rakibin adeta içinden geçiyoruz.
Rahatsızlık vermek için geldik. Rahatsızlık vermeye devam ediyoruz yani.
Lala var. Lala kim ama?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Aga şu Lang'ın kartı çıksa da Barış'ı versem ya.
Papen şimdi kanattaki boşluktan
Zor! Ya şundan nefret ettim bu sene ya.
Hay ananın amına koyayım ya.
Lavuk sür. Bir tek biz yapamıyoruz anasını satayım.
Ben sizin kucağınıza oturmuştum.
Ya bu ne abicim ya? Böyle basit gol mü yenir ya?
Dayanamıyorum, zina yapacağım.
Al kardeşim. 3-2. Ya böyle bireysel oynayınca çok sevmiyorum ya.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Yine çizgiye pas verdi anasını.
Böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp.
Bir gol bulup öne geçmek için çabalıyorlar.
At abi bunu be. 4-3. Osimhen. Hadi yat yere şimdi.
Korkmam kara gün.
Haydi beyler, haydi beyler. Kornerden yemeyelim. Kornerden yemeyelim. Çık sana.
Kısa kullanmayı tercih ediyor. Bu topun Son düdüğe kısa bir süre
Haydi. Ne? Nerede penaltı var oğlum?
Anasını sikeceğim bak.
Ne oluyor ya?
Atarsa skoru eşitleyecek.
Ay al işte. Adalet.
Adalet orada değil. Burada.
Oyun bug'a girdi, penaltı verdi ya. Oğlum nerede penaltı oldu? Bak girip bakacağım şimdi. Nerede abi penaltı? Highlighter'a gel abi. Oyna. Penaltı mı? Top zaten bende. Tam burada. Mariano iki parmak.
Mariano iki parmak girdi abi. Burada bu kadar basit.
Kes yüzün olmaz.
Ah be Arda.
Bakmaya yası bunu bir kenara.
Elena buradayım canım.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük, hevesten vazgeçe kadar.